Merhabalar, Kuantum Hayat kanalıma hoş geldiniz. Gözlemci etkisiyle düşünceleriniz gerçekliği nasıl şekillendirir? Kuantum fiziği sadece bilim insanlarının çalışmalarında, araştırmalarında değil, günlük yaşamımızda da etkisini gösteriyor. Bu video ile düşüncelerimizin ve niyetlerimizin gerçekliği nasıl etkilediğini bilimsel bir bakış açısıyla keşfedelim. Daha fazla içerik için abone olun ve bildirimleri açın. Hiç düşündünüz mü? Sadece bir şeyi gözlemleyerek onun davranışını değiştirebileceğinizi. Kuantum fiziği bu fikri bilimsel olarak destekliyor. Kuantum fiziğinde gözlemci etkisi nedir? Kuantum fiziğinde bir parçacığın davranışı onu gözlemleyip gözlemlemediğimize bağlı olarak değişebiliyor. Bu gözlemci etkisi olarak bilinir. Yani sadece bir şeyi izlemek bile onun gerçekliğini etkileyebilir. Günlük yaşamımızda gözlemci etkisi nedir? Bu bilimsel ilke günlük hayatımızda da geçerli. Düşüncelerimiz ve niyetlerimiz çevremizdeki olayları ve insanları etkileyebiliyor. Pozitif bir bakış açısı olumlu sonuçlar doğurur. Örneğin bir iş görüşmesine giderken kendinize güvenmeniz ve olumlu düşünmeniz karşı tarafa da yansır ve görüşmenin sonucunu etkiler. Bu düşüncelerimizin gücünü gösteren bir örnektir. Unutmayın, düşünceleriniz sadece sizi değil, çevrenizi de şekillendirir. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Birlikte düşüncelerimizin gücünü keşfetmeye devam edelim. Evet sevgili dostlar, diğer videomda görüşmek üzere. Umarım faydanıza olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.